Abi, ne yapalım?
Hasmın kapına gelecek kadar cesursa, sen de karşısına çıkacak kadar cesur ol. İçeri al.
Ziya Bey bizi çağırmış.
Ziya Bey sizi bekliyor. Buyurun.
Damat, geçmiş olsun.
Ben senin güvenini sarsacak ne yaptım?
İtibarımı sarsacak bir şey yaptın. İtibarımı sarsan Meral'i sakladın.
Ben ölümden kaçmam. Sen beni öldürmeye karar verdiysen bil ki ben ölümden kaçmıyorum. Aksine üstüne geliyorum. Beni öldürmek için ne pusu kurmana gerek var, ne adam göndermene gerek var. Bilmeni istedim ki gel desen gelirim. Sadece hasmın bildiysen gözüme bakasın diye geldim. Ben Meral'i saklamadım, saklamıyorum. Nerededir, ölü müdür, sağ mıdır haberim yok. Bugüne kadar kızlarınla arana hiç girmedim. Damadınım diye ismini zikredip bir şey beklemedim. İşte huzurundayım. Ne yapacaksan yap. Öldüreceksen öldür.
Bunlar aile meselesi. Başkalarının yanında konuşmamak lazım.
Polat başkası değil kardeşim. Az önce infazını birlikte göğüsledik. Söyleyeceklerini de beraber göğüsleriz.
Sen de bu alem bilirsin ki elli yılda itibar edinirsin, beş dakikada kaybedersin. İtibarını kaybetmekten de kötüsü, dinlemeden yanlış karar vermek.
Canınıza bir şey gelmediğine sevindim. Seni dinlediğime sevindim. Ve doğruyu söylediğine kanaat getirdim. Damadımsın. Torunlarımın babasısın. Her yerde destekledim. Yaptıklarına iftihar ettim. Seni varisim olarak gösterdim. Bundan sonra da sözlerimin arkasındayım. Çok yorgunum. Şimdi dinlenmek istiyorum. Sen <laughs> şanslı adamsın. Damadımın hep yanında ol.
Dostu dostumdur, düşmanı düşmanım. Şansım ondandır.
Hayırlı geceler.
Orhan!
Buyur abi.
Bana Şevko'yu çağır. Hemen gelsin.
Emredersin abi.
Sence neye karar verdi?
Hala öldürecek. Ya doğru zamanı bekleyecek ya da bize iyi bir düşman belirleyecek.
Kimi belirliyorsa belirlesin. Laz Ziya'nın karşısına çıktıysak herkesin karşısına çıkarız hemşerim. Benim anlamadığım bu Meral'i ben kaçırmadım. Saklamadım. Öldürmedim. Laz Ziya da öldürmedim deyip üstümüze saldırdığına göre bu karı nerede kardeşim?
Kim bilir?
Ulan kardeşim, bu işten kim karlı çıkar? Meral'i hastaneden kaldırıp Laz Ziya ile beni karşı karşıya getirmekten kim karlı çıkar? Oo, tüküreyim kafama. Kim karlı çıkacak? Şevko! Ondan başka kim karıyla kızla uğraşır? Seni vurdurtmak için karı tutmadı mı? Tuttu. E beni vurmak için de karıyı kaçırttı.
Bu kadarını akıl edebilir mi o herif?
O ne hindir o?
Peki Laz Ziya'ya rağmen bunu yapabilir mi?
Yapamaz. Ama Laz Ziya'ya rağmen değil de onun emrini yerine getiriyorsa yapar. Allah belasını versin. Başından beri bu kumarhane işinde bir sürü sorun çıktı.
Ha, bu kadar sorunu bir tek Şevko'nun çıkarabileceğine aklım hiç yatmamıştı. Birinden destek alıyor dedim ama bunun Laz Ziya olacağına hiç ihtimal vermemiştim.
Bu demektir ki bir tek Şevko'yla uğraşmayacağız. Aman boş ver. Ha biri ha beşi.
Doğru söylüyorsun. Hı. Nereye bırakayım seni? Evi tuttun mu yoksa kahveye mi?
Tuttum. Taşındım bile.
Hayırlı olsun. Tarif et.
Bittim. Eğer Laz Ziya Sehim'i öğrenirse yedi sülalemi ortadan kaldırır. Kaldırır kaldırmasına da bu herif Sehim'i nereden öğrenir?
Abi ne düşünüyorsun?
Laz Ziya'nın beni çağırdığı iş hayra alamet değildir. Üstelik böyle gece yarısı.
Abi gitmeyelim o zaman.
Laz Ziya'dan kaçacak delik, saklanacak yer olsa hiçbir kuvvet beni ona götüremez.
Kocamızı bekleyen kumalar gibi olduk.
Doğru söylüyorsun.
Sağ ol.
Evde oturup bir erkeği bekleyeceğim aklıma hiç gelmemişti.
Polat evimizin erkeği oldu da bu biraz görücü usulü oldu. Kim bu Polat? Kimin nesi? Ne iş yapar? Neye güvenir de böyle rahat hareket eder? Babamı, eniştemi karşısına almayı göze alır.
Polat kim? Kim olduğunu çok iyi bilmiyorum. Ama cesur bir adam. Abimin hayatını kurtardı. Cömert bir adam, en zor günümüzde yanımızda oldu. İyi bir adam. Yardıma ihtiyacım var dedim, tereddüt bile etmedi. Ne iş yapar bilmiyorum. Neye güvenip böyle hareket ettiğine gelince, gördüğüm kadarıyla sadece kendine güveniyor.
Mükemmel biri yani. Kusursuz.
<laughs> Kusursuz bir çapkın. Ama ikimizi de burada beklettiğine göre mükemmel değil. Kim bilir kimin peşine takıldı da hala gelmedi. <laughs>
Burası mı?
Buyur bir kahvemi iç.
Geç oldu. Başka zaman söz. Nesrin de canı sıkkın. Eve gideyim artık.
Ne? Sen git babasına racon kes. Ondan sonra kızına koşa koşa git. Helal olsun. Sen de kılıbık çıktın ya, helal olsun.
Bak Can Polat. Bir gün Aslan'la Boğa oturmuş rakı içiyorlar.
Ee sonra?
Aslan diyor ki, baba eve geç kaldım ben kalkayım. Boğa da diyor ki, ya koskoca ormanlar kralısın. Sen korkuyorsan biz ne yapalım? Aslan dönüyor diyor ki, oğlum bizi evde inek beklemiyor, aslan bekliyor.
Bizi bekleyen kimse yok. Biz yalnız kurtuz tabii.
Tamam kardeş peki, söyleyen kaçtı. Park edeyim, acı lafını işiteceğimize acı kahveni içelim ha?
Yok yok, şaka yapıyorum. Yengeyi bu ara yalnız bırakmamak lazım. Nasıl olsa burası da senin evin. İstediğin zaman gelirsin.
Güzel bir geceydi. Ne zaman çapkınlık yapacaksan ara. Birlikte yapalım.
Ya kusura bakma Can Polat. Neye niyet ettik, ne oldu? Ona da başka zaman söz.
Hadi eyvallah.
Eyvallah.
Derya yemek hazır mı? Terliklerim nerede Meral?
Bu saatte geldiğine göre karnını doyurmuşlardır senin.
Bakma öyle, al şu ceketi.
Terbiyesiz, ukala.
Sen nasılsın gülüm?
İyiyim.
Bu cadı kafanın etini yediyse göndereyim hemen.
Aa,
Ay iyi ki geldin. Canım çok sıkılmıştı.
yalvarsanız durmam. Sen de hemen beni sat. <laughs> Bir gün elime düşersin. Bu alır başını gider yine. Bak nasıl işkence yapacağım sana. Sen daha ucunu yala. Bir daha hayatta öpmem seni.
Büyük konuşma.
Ukala.
Derya, sabah sucuklu yumurtam hazır olmadan sakın uyandırma. Daha iyisin değil mi?
İyiyim. Çok iyiyim.
Otur Şevko. Bugüne kadar sana iyi gözle bakmadım. Yaptıklarını tasvip etmedim. Hoş karşılamadım. Seni hiçbir mecrada desteklemedim. En güçlü rakibin Çakır'dı. Ve ben damadımı destekledim. Çakır'la arandaki husumeti sona erdir.
Efendim, benim Çakır'la husumetim...
Dinle Şevko. Çakır'la arandaki husumeti sona erdir. Bunun yolu da Çakır'ın hayatının sona ermesi. Çakır'ı öldürmeni istiyorum. Seni bugüne kadar desteklemememin sebebini ortadan kaldır ki seni yücelteyim, destekleyeyim. Hep arkanda olayım. Niye sen? Çünkü Çakır'la husumeti olan sensin. Racon bilmeyen adamın, saygısızlık yapan adamın bu alemde yeri yok. Gel buraya. Kumarhanedeki rezilliği bana unutturmanı istiyorum.
Güveninizden dolayı onur duydum efendim. Bugüne kadar Çakır'la husumetimde Çakır'ı öldürmememin nedeni size olan saygımdı. Ama görüyorum ki artık önümde bir engel kalmadı. Size layık olacağımdan emin olabilirsiniz.
Benim ismim geçmeden bu olayı halledersen, nasıl Çakır'ın alanı olmasa da onu kumarhane işine soktuysak, seni de silah işine sokarım. Harp zamanı. Para kumarda değil, silahta.
Teşekkür ederim efendim.
Orhan!
Buyur abi.
Çakır boş adam değil. <laughs> Ona gidip de öyle operasyon yapılmaz. Çakır'ın adam öldürdüğü üslupta gidip de Çakır'ı öldüremezsin. Diyelim ki becerdin. Öldürsen damadını öldürdü derler. Öldüremezsen Çakır'ı bile öldüremedin derler. Şevko öldürürse ne âlâ. Öldüremezse beceriksizlik onun beceriksizliği. Benim değil.